Ben hiç, ben hiç kitap, ben geçenlerde bir dedim ki Armağan'da dedim, Çağlayan'da.
Ben anlatayım sana. Bu senin dediğinin...
Ben hiç hayatımda kitap okumadım dedim.
Aa!
Ben hayatımda tıp kitabı dışında, bilim kitabı dışında okumadım kitap.
E okuyacağını okumuşuz zaten. Bırak da biz okuyalım zaten.
Hayır işte şey, hayır şey okumadım. Böyle hikaye kitapı okuyamadım. Hani böyle işte, he, ben hep işte tıpla, tıpla, tıpla geçti benim ömrüm.
Hocam hayatı senin okumakla, kendi kitaplarını okuyorsun. Senin alanın bu.
Benim, ben moleküler biyoloji, gen hep onları okudum ben.
Benim alanım da her şeyi okumak.
He işte onun zamanım olmadı. Onun için hani bir şey hakikaten mesela Leonardo'nun Da Vinci şifresi okumamışımdır.
Dan Brown'un kitabı bu.
Ben okumadım.
Ee, orada bu senin söylediğine benzer bir şey.
Hmm.
Şimdi sen dedin ya oradaki ne alaka su, belediyenin suyu dedim.
Güzel. Ha, evet. Be evet, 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 evet.
Sen dedin ki oradan geçiyor, bağlantılardan etkileniyor. Orada da diyor ki yere batan sarnıcından e, verilen dağılan su. Yani e, insanların yüzde doksan dokuzun kısır olmasının sebebi.
Ya, diyebilir. Ama şöyle bir şey söyleyeyim mesela. Şimdi sen, e, sen biriyle aynı yerde yaşıyorsun diyelim ki. Onun proteinleri senin proteinler birbirine geçiyor gerçekten de. Yani ölmeden de geçiyor ama öldükten sonra daha çok geçiyor. Yani etkiliyorsun birbirini, demek istiyorum.
Yani öldükten sonra bile faydalı olan faydalı oluyor mu?
Var, var, var. Faydalı olan var.
Her deli bir dahidir diyorsun.
Evet, her deli bir dahidir. Her deli, hayır. Her dahi bir delidir.
Her dahi bir deli.
Kesin. Yani deli, e, her deli dahi değildir. Ama her dahi kesin delidir.
Hı, her
Yani çok zeki, yaratıcı bir insan görüyorsan, kreatif. Yani bu sanatçılar, söz yazarları, ondan sonra senaristler, bilim adamları hepsi delidirler. Net bilgi. Onun için unutma. Mesela ben deliyim mesela.
değilsin ya.
Ha, öyleyim.
Çok ama doğru bilimsel şeyler söylüyorsun.
Evet doğru ama yani kişilik olarak, yapı olarak da delilik var. Ya topluma aykırısındır. Bak şunu söyleyeyim sana.
Dobralıktan o.
Şöyle, bütün dahiler e, bipolardır bir kısmı. Yani inişli çıkışlıdır modu. Sabahleyin kötü kalkar, sonra iyileşir, tekrar kötüleşir, dalgalanır. Sonra melankoliktir. Kesinlikle dahiler melankoliktirler. Hep eskide yaşarlar, melankolik. Böyle hava kapandı mı böyle evinde böyle yazar falan. Piyano beste yapar. Hep eskileri anarlar. Onun için melankolizm çok önemli. Paranoyaktırlar. Hep böyle bir şeyin altında bir şey ararlar.
Heh.
Yani ulan bu bundan değil ondandır falan. Böyle hep böyle böyle bir mıncıklarlar olayları gibi. O zaman şöyle bir şey düşünüyoruz. Yaratıcı insanın ortak özellikleri ne? Bipolar, melankolik, paranoyak insanlardır.
Bir yerde de e, ailenden bahsediyorsun. E, her e, dahi bir delirdirden sonra diyorsun ki ailemde çok akıl hastası vardı.
Evet.
Aslında dahilerdi demek ki.
Evet. Evet, yani şöyle bir şey var. Deli ailelerden dahiler çıkar arada.
Anneanneni anlatmana bayıldım.
Anne, anneannem çok hastaydı, çok. Anneannem obsesyonluydu, takıntılı bir kadındı. E, vesveseleri vardı.
Ama deterjana aşkı
Korkunç. Ya deterjan aşkı, yani her şeyi yıkadı hayatında. Yani bütün her şeyi yıkadı. Tavukları yıkadı, kurbanları yıkadı. Yani en son taze fasulye yıkıyordu yani deterjanla. Tabii tabii öyleydi yani.
deterjanla.
Kendini yıkadı.
Öyleymiş.
Evet, evet. Çok çok zor günler geçirdi.
Okudum.
Onun onun annesi de yani büyük e, anne şey diyeyim, büyük anne diyeyim. O da şizofreniydi.
Evet.
O kendini yaktı. O ağır şizofreniydi. O yanarak öldü.
Oo.
Kendini intihar etti yani. Kendi kendine. Son verdi hayatına. Evden gidenler var ailemizde. Kaybolanlar var. Yani al, almış, almış başını gitmiş yani.
Nasıl ya? O zaman demanslar var.
Şizofreniydi.
Sizin aile de nasıl bir aile?
Yok. Demansta şizofrenik hal. Hatta şizofreni Alzheimer çok benziyor Seda. Ben şöyle düşünüyorum. otuz yaş başlangıçlı hastalık şizofreni diyoruz.
Hı.
Şizofreninin yetmiş yaş başlangıcına Alzheimer deniyor. Bence Alzheimer şizofreni aynı hastalık. Aynı. Hatta bütün Alzheimer'lar bir süre sonra paranoyak olurlar. İşte beni öldürecekler, mallarımı yiyecekler. İşte ağzıma bir şey götürmez, yutmaz ilaçları çok tipiktir. Psikiyatrik hastalıkların sıkıntısı ne biliyor musun? Beyindeki sinir hücre sayısı azalıyor. Yani e, bu şey gibi karaciğerinde e, hücre azaldığı zaman buna siroz diyoruz. Kalpte azaldığı zaman kalp yetmezliği. Böbrekte azaldığı böbrek yetmezliği, beyinde azaldığı zaman şizofreni, Alzheimer oluyor bunun adı.
Peki Oytun Hocam, bu kadar olaylı bir ailenin içinde büyümek, böyle bir ailenin çocuğu olmak nasıl bir şey?
Buradan iki şey çıkar. Ya buradan çok hastalıklı çocuk çıkabilirdi ya da acı patlıcanı kırağa çalmaz olabilirdi. Yani ya öldürmeyen güçlendirir ya da öldürmeyen güçlendirir değil öldürür. Yani iki şey çıkar. Mesela çok zor. Mesela Darülaceze da böyledir. Darülaceze iki çocuk çıkar. Ya uçar ya da çok zor e, sıkıntı çocuklar çıkabilir. Yani bunu şöyle örnek verelim. Mesela size şu, bir örnek vereyim. Hmm, bakım evlerinde büyümüş çocuklardan iki tip çocuk çıkıyor.
Evet. Evet.
Ya topluma göre daha ezilmiş çocuklar çıkıyor ya da böyle bir herif yok diyorsun ya. Yani herif sıyrılmış gitmiş. Neden? Çünkü öldürmeyen güçlendirmiş, aşılanmış gibi. Onun için böyle oluyor. Mesela ben her zaman söylerim bunu. E, aşırı miktarda baskıcı aileleri var ya, orada iki çocuk çıkıyor. Ya ezik çıkıyor ya da çocuk ya uçuyor yani çocuk. Ama yüzde doksan yedi ezilmiş çıkar, yüzde üçte ona tabii daha e, ihtimal düşük tabii ki. O zaman acı patlıcanı kırağa çalma. Sen de öylesin mesela.
Öyleyim.
Sen nerede büyüdün?
Ben Kadırga'da büyüdüm.
Tamam.
Eyüp'te doğdum.
Zor büyüdün değil mi?
Tabii çok zor.
Anne, baba aşağı. Ha, bir gecekondu çocuğusun.
Oo, gecekondu çocuğuyum ben.
Sen gittin pazarda bir şey sattın değil mi?
Sattım.
Sattın. E, her şey yaptın.
Hepsini, her şeyi yap, yaptım.
Şimdi peki o çevreye düşün bakalım. Oradan kim çıktı?
Ben çıktım.
Sen çıktın. Başka var mı tanıdığın çıkan?
Yok.
Yok, gördün mü? Siz kaç kişi tanıyorsun mesela o bölgede? Bin kişi belki değil mi?
Bir birçok birçok insan.
Beş bin kişi yani. Ya duyardın yani birileri çıksa. Aynı işte. O zaman ya Seda Sayan çıkar ya da bir şey çıkmaz.
Bunun ortası yok diyorsun yani.
Yok.
Ya bir şey olur ya olmaz.
Ama bir şey olmama ihtimali daha büyüktür her zaman. Çünkü zor şartlar. Her zaman şunu söyleyeyim mesela. Ee, ne yazık ki zenginlerin çocukları daha hızlı başarılı oluyor. Çünkü imkanları daha iyi. Özel okullara gidiyor, psikiyatriste gidiyor. Çocuk dürtü kontrolü var. Hemen bir ilaç verelim. Çocuğun şusu var, dikkat dağınık. Hemen toplayalım. Öbür çocuk yalnız başına.
Onun için şunu söylüyorum sana. Hı. Bir insanın kendi segmentinden çıkma ihtimali kaç biliyor musun? Yani sen kendi segmenti değil mi? Mesela fakir halde büyümüş bir çocuk fakirlikten zengin olabilir mi? Yüzde ikilerde. Kolay bir şey değil bu. İşte sen o yüzde ikisin, ben de yüzde ikiyim.
Annenle aran nasıl?
O güçlüydü, seninki gibi. Seninki de mutlaka ailede güçlü bir karakter vardır.
Çok, çok güçlü bir kadın.
Zaten biz ondan buradayız zaten. Yani biz şöyle oldu. Biz çevremiz çok kötü. Yani her şey kötü. Evde su akmıyor belki. Pazarlarda pazar satıyorsun. Ev ısınmıyor. Ama bir şey var evde.
Bir güç var.
Anne. O güç nasıl bir şey biliyor musun? O güç seni ayakta tutuyor. Çünkü sen bir fidansın. Fidanın yanında bir şey koymazsan rüzgar falan onu sallar. Onun için annemiz bizim fidanın yanına dikilen o şey gibiydi. Ee, onun sağlamlığını sağlayan demir çubukla dikerler ya. Aynı anamız oydu bizim işte. Bizim yanımızdaki demir çubuktu.
Annen annesiyle kim bilir nasıl yaşadı ya.
Çok kötü.
E, çok kötü tabii ya.
Çok kötü. Ama bizim de anamız olmasa biz de e, biz de sıkıntılıydık.
Pesimist diyorsun ailene.
Evet, çok pesimist.
Ne demek pesimist?
Pesimist çok e, negatiftir. Yani kötü, her şey kötü düşünür.
Mesela ne yapıyorlardı?
Her şey mesela biz mesela bizim bir yerimizde bir şey oldu. Herkes bir kanser düşünür. <laughs> Hep öyledir yani. Hep en kötüsünü düşünürüz. Hep öleceğiz, biteceğiz bir ailedir.
Böyle var birkaç tane arkadaşım.
Evet. Senin ailen öyle nasıldır?
E yok, ailemde yok.
Evet. Ama ama bir şey söyleyeyim mi?
Babam biraz öyle.
Sen işte ondan şarkıcı ve sanatçı olabildin. Çünkü en azından seninki pesimist değildi. Benimki de pesimist ya, ben tıpçı oldum. Neden? <laughs> Kötü olacak, kötü olacak. Ben de kötü bir taraf. <laughs> Şimdi mesela tıpta her şey kötüdür. Şimdi bak tıpta e, tıpta mutlu yoktur. Bak şimdi hasta mutsuz.
Evet.
Hasta yakını mutsuz, doktor mutsuz, üç mutsuz. <laughs>
Ay hocam ya.
Yani seninki yine iyi. Bak şimdi sen şimdi şarkı söylüyorsun, sen mutlusun.
Doğru.
İyi söylüyorsun. Seni dinleyen de mutlu.
Mutluyum ve mutlu ediyorum.
Seni ama şey de mutlu. Ya senin dinleyen de mutlu.
Dinleyen de mutlu.
Sen de herkes mutlu. Yani bizde herkes mutsuz.
Doğru.
Demek ki biz pesimist aileden çıktığım için ben bu mesleği seçtim. Hep mutsuz.
Peki hocam diyorsun ki dünyada yakın zamanda büyük bir pandemi daha yaşanacak.
Evet.
Yapma hocam.
Evet. Bunlar son günler. Güzel günlerimiz.
Tadını mı çıkaralım?
Tadını çıkar.
Yine kapanacak mıyız?
Kapanacak. Bu sefer kapanmalar daha uzun sürecek. Çünkü dünyada şu anda dijitale yüzde yüz geçiş olacak. Yani herkes evinde olacak. Yani artık öyle işe gitmek falan filan bitecek. Onları bitirecekler. Onun için bunu da nasıl bitirebilirler? Pandemiyle. Onun için yani bir sene olur, üç sene olur bilemem. Çok az bir zaman kaldı.
Ya bunun nedeni de dijitale geçecek olmak mı?
Kuş, kuş, kuş gribi, ondan sonra Ebola gibi çok büyük ölümler oluşturacak. Yani üç insandan biri ölecek.
Öyle ya, ilk başlarda e, pandemi zamanı koronadan insanları e, cenazelerini bile almaya gitmediler, vermediler çöp poşetleriyle.
Tabii, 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 tabii. Ki korona bir denemeydi.
E şimdi korona oluyor millet.
Korona, unutmayın, Covid on dokuz bir provaydı. Yani prova şöyleydi. Hani medya nasıl davranıyor, insan nasıl davranıyor bir ölçtüler. Şu anda her şeyi biliyorlar. Yani şey yapıldı, antrenman yapıldı.
He, bir provadan geçtik.
Evet, büyük bir pandemi göreceğiz ama bu büyük pandemi ölümcül olacak.
Allah korusun. Peki e, alınabilecek önlemler var mı kafanda?
Bunlar bir günde olacak. Yok. Yok. Takılın.
Yok mu? Kuzu kuzu gidin mi diyorsun?
Aynen. Ne yapacağım başka? Evlere kapanacaklar, aşılarını bekleyecekler.
E niye ya üstümüze düşen görevler yok? Aşıları olduk.
İşte bir daha işte.
Bir daha mı olacağız?
Ne?
Ben bir de beş doz oldum ya. Gittim bir de Amerika'da da yaptılar havaalanında.
Biraz fazla olmuşsun.
Çat çat yapıştırdılar.
İşte çok yani şimdi şöyle bir şey. Şimdi dünya öyle bir yere gitti ki artık hani bir laf vardı. Everything under control. Her şey kontrol altında. Yani, yani biz hepimiz bunu olmak istiyoruz. Mesela nakit para bitecek gelecekte çünkü kredi kartını geçirdiğin zaman ne aldın belli, nereden aldın belli, her şey belli. Yani Seda Sayan ne yer, ne içer, ne alır, kaç günde bir kuaföre gider, kaç günde bir C vitamini alır, kaç günde bir glutatyon yaptırır.
Hmm.
Senin hakkında her şey bilinmiş oluyor böylelikle.
Ben zaten e, nakit para taşımıyorum. Demek benim her şeyimi biliyorlar.
Evet. Sen her şey belli yani.
Vaş. Her şeyim belli.
İşte onun için bütün insanın o cebindeki nakit para olmayacak.
E güzel bir şey o.
Olur mu?
O bir şey.
Artık gizlilik yok, mahrem yok.
Sanki var mı şu an?
Hayır, daha da olmayacak artık. Bu sefer ne olacak? Mesela yok.
İyi tarafları yok mu bu işin? Daha iyi bir, iyi bir tarafından bakamaz mıyım?
Her şey kontrol altında. Yani hepimiz böyle dijital robot gibi olacağız. Çünkü şu anda bizim cep telefonu neyi biliyor biliyor musunuz? Cep telefonu kalp atışlarınızı biliyor.
Biliyor, evet.
Biliyor. Evdeki bir de hayır şeyi de biliyor.
Kaç adım attım biliyor.
Wireless da biliyor evdeki kalp atışlarınızı.
Evet.
Sizi ölçüyor. İki, göz bebeğinizden ne kadar heyecanlandığınızı biliyor alet. Yani sen fotoğrafa bakıyorsun mesela, şöyle diyorsun. Elmaya bakınca bir şey olmuyor ama cevize bakınca huşt, gözün bebeği büyüyor. Tamam diyor, bu cevizi seviyor diyor. Hmm, bu diyor cevizi tatlılar seviyor diyor sana. Sonra onları sana pompalamaya çalışıyor. O kadar. Yani senin en iyi dostun ve en iyi bilen şey de cep telefonu şu anda. Cep telefonu bir şey daha biliyor. Beyni de okuyabiliyor cep telefonları. Artık yani sen düşünmen yeterli. Düşünce okuyor cep telefonları.
Gerçekten mi?
Evet.
Nasıl okuyor ya?
Okuyor. Evdeki wireless'lar var ya.
Evet.
Wireless her şeyi okuyor.
E ne yapacağız? Çıkaracak mıyız bunları? Yok.
Peki wireless diyeceksin, eti wireless nasıl çıkaracaksın? Tepede sekiz bin tane uydu var şimdi. Yakın mesafe uyduları var. Bu Starlink uyduları var. sekiz bin tane.
Yani bundan kaçış yok diyorsun.
Yok. Ya bundan sonra sizin her şeyiniz bilince. Ya evinin krokisini biliyor wireless ya. Evde kim oturuyor, kim ilaç içiyor, kim tuvalette, her şeyini bilir ya wireless.
Yani buna benzer bir kitap da okumuştum yine bunları anlatan.
Ya ya bir yok öyle.
O da sevgili Ayşe Kulin'in yazdığı bir kitaptı.
Ya bir bir Google'a yazın ya wireless e, home e, demonstration yazın ya. Wireless evde kim ne yapıyor, ne ediyor. Bir de wireless şey de biliyor. Nereniz sıcak. Yani kalbim mi sıcak, yüzüm mü sıcak? Yani ne halt yiyorsun onu da biliyor.
Aa, her şey.
Her şey, her şey. Her şey. E peki wireless'ı ha, e, tabii.
Bu biraz şey gibi oldu. Zeki Müren de bizi görecek mi?
Hayır, wireless'ı kapatsan ne olacak? Tepedeki uydular var. Uydular birkaç sene sonra fulleniyor ve tam hizmete geçiyor. Gelecekte şey kalmayacak, wireless hizmeti kalmayacak. Full açık olacak her şey.
Neyse birkaç sene daha diyorsun tadını çıkarın.
Biz son insanız.
E zaten Z kuşağı denmesinden bunu anlıyorum.
Son insan.
Geçen geldiğinde de sorduğumda dedin ya, bitti dedin.
O çocuklar yani yeni bitti.
Nasıl bitti ya?
Yani ge- ge- gelecekte hiçbir şeye karar veremeyecekler insanlar.
Ya benim torunum olmayacak mı ben?
Olacak ama hiçbir şey kendi karar veremeyecek. Bir hayatı olmayacak yani. Hep başkaları onun yerine karar verecek. Hep
Aslında robotlar robotlar dediğimiz biz olacağız.
e biz gibi yani evet insan şu, evet insanlık, insan atıl hale gelecek.
Ve torunlarımız.
Hani bir laf var ya, insan böyle bir et parçası haline gelecek. Başkalarının karar verdiği yapılanmaya girecek. Şu anda öyle zaten dikkat edersen. Daha da öyle olacak. Bak şimdi sen ne diyorsun? Birisi glutatyon demiş, glutatyon diyor.
Evet.
Ama sen glutatyon, sen şimdi mesela şunu söyleyeyim. Sen damardan verilen şeyin ne olduğunu biliyor musun? Açıp baktın mı içine? Bilmiyorsun. Glutatyon diyor. Veriyor sana bir şey.
Ne o?
Ne o? Bilmiyorsun ki, bak ne güzel. Heh, çok güzel.
Doktor olan sensin, profesörsün sen.
İşte tamam. Peki şu anda yuttuğun ilacın içinde ne var biliyor musun sen?
Ne o hocam? Yok.
Yok, bravo. Heh, işte bitti. Konuyu kapatalım.
<laughs> Ama söylenen var. E ise E vitamindir o.
Söylenen var.
D ise D'dir, değil midir?
Bak acaba. Bak ne güzel. Şimdi bir aydınlanma oldu mu biraz? Her şey öyle.
Vitaminlere olan inancım da gitti.
Onun için ben çok fazla şey.